Sungurlar!
Serdar! <laughs>
Sürüngen oldunuz lan. Canlı canlı mezara girdiniz ulan. Yalvararak gebereceksiniz.
Celil, Naza yılanı bu.
Yılan kadının tuzağına düştük komutanım.
Şahin, sen Hazreti Yunus'un duasını biliyorsun. Oku, biz de tekrar edelim.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
La ilahe illa ente subhaneke
Ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Tanrınıza yalvarın yalvarın. Bakalım çıkabilecek misiniz buradan?
Gel. Git. En yakın sığınaktan kimyasal gaz getir.
Emredersin Piyar Başkan.
Go.
Lan birazdan zehirli gaz gelecek. Buhar olacaksınız. <laughs> Cesetlerinizi bile bulamayacaklar lan. <laughs>
Boşuna gaza gelme. Biz çıkarız buradan Allah'ın izniyle.
Sakin ol Celil.
Zehirli gaz sıkarlarsa işimiz bitti demektir.
Hadi beyler, atalım şunları. Hadi beyler, atalım şunları. Hadi beyler, hadi. Hadi.
Üstünüzde kapsül var mı?
Bende var komutanım.
Güzel. Çabuk fişekleri çıkarın.
Aga, kapsülü ne yapacağız? Toplu intihar falan mı ediyoruz ya?
Tüm fişekleri harcamayın. On tane fişeğin barutu yeter, tamam mı? Acele edin.
Tamam hadi.
Hadi. Acele edin. Hadi. Hadi.
Hiçbir işe yaramadı. Ölecek miyiz aga?
Biz elimizden geleni yapalım. Takdir Allah'ın.
Salaklar kayaları patlatmaya çalışıyorlar.
Serdar! Pabucu yarım çık dışarıya. <laughs>